Evet arkadaşlar, bu dersimizde denklem kurma, kesir, yaş problemlerine devam edeceğiz. 22. sorumuzla başlıyorum. Bir otobüsteki yolcuların 2/5'i erkektir demiş arkadaşlar. Şimdi biz bunları tüm yolculara 5x dersek eğer, tüm yolculara 5x dersek eğer, bunların 2x'i arkadaşlar şöyle 2x'i erkek, geriye kalan 3x'i ise arkadaşlar kadındır diyeceksiniz değil mi? Otobüse 4 evli çift binmesi demek. Erkeklerin 2x artı 4 artması demek. Bayanların da arkadaşlar 3x artı 4 artması demektir diyeceksiniz değil mi? Ne diyeceğiz şimdi arkadaşlar? 4 evli çift binerse erkek yolcuların sayısı 2x artı 4. Tüm yolcu sayısının toplam yolcu sayısı kaç gelmiş olacak arkadaşlar? 5x artı 8 değil mi? Tüm yolcu sayısının 5 bölü 12'sine eşittir demiş değil mi arkadaşlar? Denklemimizi kurduğumuza göre artık gerisi kolay. 4 işlem. Bölü 12'yi karşı tarafa çarpı 12 olarak atarsam 24x artı 48'in burada da 5'i içeriye dağıttım arkadaşlar. 25x artı 40'a eşit olduğunu görmüş oldum. Artı 40'ı karşı tarafa atarsanız buradan 8 kalıyor. Artı 24x'i karşı tarafa atarsanız buradan da 1x kalmış oluyor arkadaşlar. Bana sorulan ne? Başlangıçtaki erkek yolcu sayısı. Başlangıçtaki erkek yolcu sayısı 2x değil miydi? 2 çarpı bulduğunuz x değerini oraya yazarsanız eğer arkadaşlar başlangıçta 16 tane erkek olduğunu görmüş olacaksınız diyorsunuz. 23. sorumuza bakalım. A kabındaki suyun 1 bölü 3'ü B kabına dökülüyor. Daha sonra B kabındaki suyun 1 bölü 3'ü A kabına dökülüyor. Şimdi A kabı, B kabı. Arkadaşlar şimdi A kabındaki suyun 1 bölü 3'ünü alacağız ya. Ben 1 bölü 3'ünü alabileceğim bir sayı seçiyorum arkadaşlar. 9K olsun. B kabına da arkadaşlar 3T diyelim. Farklı harf kullanması yapalım arkadaşlar. Hocam neden mesela buraya 9K değil de 3K vermedik diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar 9K'nın 1 bölü 3'ünü alacağız ya birazdan. A kabındaki suyun 1 bölü 3'ünü boşaltacağız ya B kabına. Şimdi 9K'nın 1 bölü 3'ünü alırsanız 3K gelmeyecek mi? Bakın buraya 3K eklediğimizde ikisi de 3'ün katı gelmiş olacak. O yüzden biz 9K olarak aldık. Tamam mıdır? Şimdi şöyle silindi. Onları bir tekrar yazalım. Şu şekilde gelecek. Şimdi demek istediklerimi yapalım bir. A kabındaki 9K kadar suyun 1 bölü 3'ünü hesapladık. 3K değil mi? 3K'yı arkadaşlar buraya gönderdim. Burada artık ne olmuş oluyor? 3K artı 3T kadar su var değil mi?
Peki burada ne kadar su var arkadaşlar? 9K kadardan 3K kadarını B kabına boşaltmıştık. Geriye 6K kadar su mu kaldı? Bakın bu birinci aşama. Geldim şöyle farklı renkle ikinci aşamaya gidiyorum. Daha sonra B kabındaki suyun 3 parantezine alalım bunu. K artı T değil mi? B kabındaki suyun bunun 1 bölü 3'ünü alıyorsunuz arkadaşlar. 3'ler sadeleşti. K artı T kadarını nereye gönderiyorsunuz? Bakın buradan buraya 3K kadar gitmişti. B'den A'ya ne kadar gidiyor? K artı T kadar gidiyor değil mi? Şimdi arkadaşlar 3K artı 3T kadar su vardı burada. K artı T'yi gönderirsek, silersek burada 2K artı 2T gelmez mi? 3K'dan bir K'yı gönderdim 2K. 3T'den bir T'yi gönderdim 2T kaldı değil mi? Peki burada 6K vardı. Yeni gelen su miktarı ile 6K 1K daha 7K. Bir de T mi gelecek arkadaşlar? Bakın son durumda A kabındaki su miktarı B kabındaki su miktarını bulmuş olduk. Bana ne diyor? Bu durumları yaptıktan sonra iki kaptaki su miktarı birbirine eşittir diyor. Demek ki bu ikisi birbirine eşitmiş. Şöyle farklı bir renkte hemen yapalım. Şurayı sildim. 7K, şöyle farklı renk seçelim. 7K artı T eşittir 2K artı 2T gelecek değil mi arkadaşlar? 2K'yı karşı tarafa atarsanız 5K geldi. T'yi karşı tarafa atarsanız 1T gelecek. Şimdi benden ne isteniyor peki? Başlangıçta A kabındaki su miktarının 9K'nın B kabındaki su miktarına oranı 3T'ye oranı değil mi arkadaşlar? Şimdi 9K aynen kalsın. T yerine 5K yazarsanız eğer arkadaşlar 3 ile çarptığınızda 15K gelecektir. K'lar birbirini götürdü. Bir de 3 ile sadeleştirirseniz cevabınızı 3 bölü 5 bulmuş olacaksınız. C şıkkı gelecek diyoruz. Devam edelim 24. sorumuzla. Bir kitabın ilk gün 2 bölü 7'sini okuyan Burcu, ikinci gün kalan kısmın 1 bölü 5'ini daha okuyunca geriye 160 sayfası kalıyormuş. Arkadaşlar paydaların ortak katını aldım. Kitabın tamamına 35x diyorum. 35x'in 2 bölü 7'sini alırsanız eğer arkadaşlar 2 bölü 7'sini aldığınızda sadeleştirdiğiniz 5x 2 ile çarparsanız 10x gelecek değil mi? Bu birinci gün. Sonra arkadaşlar kalan kısmının demiş. 35x'in 10x'ini harcadınız, okudunuz zaten değil mi arkadaşlar? Geriye 25x kalmadı mı? Bu kalan kısmının da 1 bölü 5'ini okuyormuş. Sadeleştirirseniz 5x'ini okuyor. Bunu da ikinci gün yapıyormuş.
Sonrasında diyor geriye 160 sayfa kalıyor. Şimdi 25 sayfa kalmıştı en son geriye. 5x'ini daha okudu arkadaşlar. Geriye 20x'i kalmadı mı? 20x'i kaça eşit olmuş olacak? 160'a eşit olacak değil mi? Her iki tarafı da 20'ye bölersem eğer x buradan kaç gelmiş olacak? 8 gelmiş olacak diyoruz. Peki benden ne isteniyor? Benden arkadaşlar Burcu ilk gün kaç sayfa okumuştur demişti. O da 10x değil miydi? 10 çarpı x yerine de 8 yazarsanız eğer 80 sayfa okumuştur diyorsunuz arkadaşlar. Yine C şıkkımız gelecek. 25. sorumuza bakalım. Belirli bir yükseklikten yere bırakılan bir top her zıplayışında bir önceki yüksekliğinin 3/4'üne çıkabilmektedir. Arkadaşlar yıldızlıyorum, bu sorular sevilen soru tarzı. Şimdi ben dedim ki topun ilk bırakıldığı yüksekliğe 4'ün katını alacağım ama biraz yüksek katını alalım çünkü iki kere yere çarpacak değil mi arkadaşlar? 16x aldım. Topun ilk bırakıldığı yüksekliği. Arkadaşlar ben topu bıraktım. Yere çakıldı bu top değil mi? Tekrar yükselirken arkadaşlar ne yapıyormuş? Bir önceki yüksekliğini bırakıldığı yüksekliğin yani 16x'in 3/4'ü kadar yukarı çıkıyormuş. 3/4'ünü alırsanız sadeleştirdiğiniz 4, 4 ile 3'ü çarptığınızda 12x mi gelecek? 12x kadar yükseliyormuş değil mi şu anda bu top? Birinci çarptıktan sonra 12x kadar yükseldi. Sonra arkadaşlar tekrar buradan aşağıya doğru düştü. İkinci kez çarptı değil mi? Bırakıldığı yükseklik 12x'ti. 12x'in 3/4'ü kadar tekrar yükselecek değil mi? Sadeleştirdiğinizde 3x, 3 ile çarptığınız 9x mi gelecek? 9x kadar yükselecek arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum sorumuza. Bu top ikinci kez yere bastığında şuradan bahsediyor. İkinci kez yere çarptıktan sonra yerden 54 santim yükseldiğine göre yani 9x yükselmişti ya. Bu 9x kaça eşitmiş? 54'e. X buradan kaç geliyor arkadaşlar? 6 gelmiş oluyor. Peki benden ne isteniyordu? Topun ilk bırakıldığı yükseklik isteniyordu. Yani 16x isteniyor. 16 çarpı x yerine de bulduğunuz 6 değerini yazarsanız 96 santim yükseklikten bırakılmıştır diyeceksiniz arkadaşlar. Gelelim 26. sorumuza. Sabit bir hızla akan kum saatinin 1/4'ü t dakikada boşaltılmaktadır demiş. Şimdi arkadaşlar devam edelim bir soruya. Başlangıçtan t artı 2 dakika sonra kum saatinin 2/3'ü dolu olduğuna göre. Şimdi kum saatinin tamamını arkadaşlar paydaların ortak katını alalım. Kum saatinin tamamı 12x olsun arkadaşlar. Tamam mıdır? 12x'in 1/4'ünü hesaplarsanız hemen şurada sadeleştirdiğinizde 3x olduğunu gördünüz değil mi? Bunu ne kadar sürede boşaltılıyormuş arkadaşlar? T dakikada. O zaman ben şöyle orantı kuruyorum. T dakikada 3x kadarı boşaltılıyorsa T artı 2 dakikada arkadaşlar ne kadarı boşaltılacak ona bakalım. 12x'in 2 bölü 3'ü dolu olacakmış. 4 gelecek buradan sadeleştirirseniz. 8x'i doluysa ne kadarı boşaltılmış oldu arkadaşlar? 12x'in 8x'i doluysa o zaman 4x'i boşaltılmış oldu değil mi? T dakikada 3x kadar boşaltılıyorsa T artı 2 dakikada 4x kadar boşaltılacak. Burada doğru orantı var arkadaşlar değil mi? Süre arttıkça kum azalması daha fazla olacak değil mi arkadaşlar? Burada doğru orantı olduğu için çapraz çarpım yaptık. 4x çarpı t eşittir 3x çarpı t artı 2 mi gelecek? X'ler sadeleşti. 4t eşittir. 3'ü içeriye dağıtırsam eğer arkadaşlar 3t artı 6 gelecek. 3t'yi karşı tarafa eksi 3t olarak atarsam da t'nin buradan 6 olduğunu görmüş olduk değil mi? Peki benden ne isteniyor? Benden farklı bir şey isteniyor. Kum saatinin tamamı kaç dakikada boşaltılmaktadır demiş. Şimdi arkadaşlar t dediğimiz 6 ya, şuraya artık 6 yazabilirim. 6 dakikada ne kadarı boşaltılıyordu? 3x kadarı boşaltılıyordu değil mi? Benden ne isteniyor? Tamamı, yani 12x'i kaç dakikada boşaltılır? Benden bu isteniyor değil mi arkadaşlar? 3x'ten 12x'e geçerken 4 katı geçmiş. O zaman buradan da 4 katı geçecek. Demek ki 6 çarpı 4'ten 24 dakikada boşaltılır diyeceksiniz arkadaşlar. C şıkkımız gelecek. Devam edelim. 27. sorumuzda arkadaşlar artık yaş problemlerine geçtik burasıyla itibaren. Metin'in 3 yıl önceki, 3 yıl sonraki yaşı 5 yıl önceki yaşının 2 katının 4 eksiğine eşit olacaktır diyor. Şimdi Metin'i bir yazalım önce. Bugünkü yaşını arkadaşlar x dersek 3 yıl sonraki yaşı x artı 3, 5 yıl önceki yaşı x eksi 5 gelmez mi? Şimdi bana demiş ki arkadaşlar 3 yıl sonraki yaşı x artı 3, 5 yıl önceki yaşının x eksi 5'in 2 katından 4 eksiğe eşit olacaktır demiş değil mi arkadaşlar? X artı 3 aynen kalsın. 2'yi içeriye dağıtırsam eğer 2x eksi 10, eksi 4 de yanında vardı, eksi 14 gelecek. X'i karşı tarafa atarsanız eğer eksi x olarak x kalacak. Eksi 14'ü karşı tarafa artı 14 olarak atarsanız x'in buradan 17 olduğunu görmüş oldunuz. Benden ne isteniyor? Metin'in bugünkü yaşı isteniyordu. Bugünkü yaşına zaten x demiştik. Demek ki 17 yaşındadır bugün diyeceksiniz. 28. soruda Meral'in yaşı Serap'ın yaşının 2 katından 1 eksiktir demiş. Şöyle Meral ve Serap diyelim hemen. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Dedim ki Serap'ın yaşına x dersem Meral'in yaşı Serap'ın yaşının 2 katından 1 eksiktir demişti değil mi? 4 yıl sonraya gidiyoruz arkadaşlar. İkisi de 4 yaş artacak değil mi? Serap 4 yaş artarsa x artı 4 yaşında olacak. Meral 4 yaş artarsa 2x artı 3 yaşında olmuş olacak. Ve ikisinin de yaşları toplamı arkadaşlar 40'a eşit olacak. Toplarsanız eğer 3x artı 7 dediğiniz kaça eşit olmuş olacak? 40'a. Artı 7'yi karşı tarafa atarsanız 3x'in buradan 33, x'in de buradan 11 olduğunu görmüş oldunuz. Sizden ne isteniyor? Meral bugün kaç yaşındadır demiş. Meral'in bugünkü yaşı 2x eksi 1 değil miydi? X yerine 11 yazarsanız 11 ile 2'yi çarptınız 22. 22'den 1'i çıkarırsanız eğer Meral'in 21 yaşında olduğunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. 29. sorumuza bakalım. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının 2 katına eşittir demiş. Şöyle Ahmet ve Mehmet diyelim arkadaşlar. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının 2 katına eşittir. Mehmet'in yaşına eğer x dersek arkadaşlar Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının 2 katı olacak, 2x olacak değil mi? 3 yıl sonraya gidiyorum. İkisi de 3 yaş artıyor arkadaşlar değil mi? İkisi de 3 yaş arttıktan sonra ikisinin yaşları toplamı 27'ye eşitmiş. Bir önceki soru gibi olmuş biraz. Hatta benzeri değil, aynısı olmuş biraz. Toplarsak arkadaşlar 3x artı 6'nın 27 olduğunu bulmuş olduk. 3x'in buradan 21, x'in de buradan 7 olduğunu görmüş olduk değil mi arkadaşlar? Peki benden ne isteniyor? Mehmet bugün kaç yaşındadır? Mehmet bugün x yaşında değil miydi? O da o zaman 7 yaşındadır. Yani Bursa şıkkıdır diyeceksiniz arkadaşlar. 30. sorumuza bakalım. Sedat 7, babası 32 yaşındadır. Kaç yıl sonra babasının yaşının Sedat'ın yaşına oranı 8/3 olur demiş. Şimdi Sedat 7 yaşındaydı. Babası 32 yaşındaydı değil mi arkadaşlar? Şöyle diyelim. Sedat 7, babası 32 yaşında. Kaç yıl sonra demiş arkadaşlar. T yıl sonra olsun. Sedat T kadar yaş artmış olacak. Babası da T kadar yaş artmış olacak diyoruz değil mi? Bu şekilde gelmeyecek mi T yıl sonra? Bana ne demiş? Babasının yaşının 32 artı T'nin Sedat'ın yaşına oranı 7 artı T'ye oranı kaça eşit olsun diyormuş? 8 bölü 3'e eşit olsun diyormuş değil mi arkadaşlar? Bakın denklemi kurduk. Benden kaç yıl sonra? T yıl sonra istiyor. Yani T'yi istiyor benden. Çapraz çarpımı yapıp artık T'yi bulabiliriz. Çapraz çarpımı yaparsak eğer arkadaşlar çarptığımızda 7 kere 8 56 artı 8T gelecek eşittir. Çarparsak eğer arkadaşlar 96 artı 3t gelmiş olacak diyoruz. 3t'yi karşı tarafa atarsak burada 5t oluştu. 56'yı karşı tarafa eksi 56 olarak atarsak buradan da 40 gelecek. Her iki tarafı da 5'e bölersem t'nin buradan arkadaşlar 8 olduğunu görmüş olduk. Yani 8 yıl sonra cevabımız Denizli. 8 yıl sonra babasının yaşının Sedat'ın yaşına oranı 8 bölü 3 oluyormuş dedik arkadaşlar. 31. soruyla devam edelim. Ahmet'in yaşının Murat'ın yaşına oranı 3 bölü 4. Murat'ın yaşının Ali'nin yaşına oranı 2 bölü 3'tür demiş. Şimdi Ahmet'in Murat'ın yaşına oranı 3 bölü 4'müş arkadaşlar. Sonrasında Murat'ın Ali'nin yaşına oranı ise 2 bölü 3'tür. Bakın bu oran orantı problemleri sorularında çözüyorduk buna benzer. Murat burada 4'ün bir katı iken Murat burada 2'nin bir katı. İstemiyordum. Burayı 2 ile genişletirsem eğer arkadaşlar 4 bölü 6 olmaz mı? 2 ile genişletilmiş halini yazdım. Bakın şimdi Murat 4'ün katı, Murat 4'ün katı. Daha rahat olmuş oldu değil mi? Bu şekilde ayarladık. Şimdi artık arkadaşlar ne diyeceksiniz? Şöyle yazalım. Ahmet dediğiniz 3'ün bir katı. Murat dediğiniz 4'ün bir katı değil mi? Ali dediğinizde 6'nın bir katı yaştadır diyeceksiniz. Ali ile Ahmet'in yaşları toplamı demiş. Ahmet'in yaşı 3K idi. Ali'nin yaşı ise 6K idi. Bu ikisinin yaşları toplamı arkadaşlar 27'ye eşitmiş değil mi? Toplarsanız 9K'nın 27 olduğunu görmüş oldunuz. Her iki tarafı da 9'a bölerseniz K'nın buradan 3 olduğunu buldunuz arkadaşlar. Benden ne isteniyor? Şöyle farklı renkte yapalım hemen. Benden Murat kaç yaşındadır demiş. Murat 4K kadar yaşta değil miydi arkadaşlar? O da 4 çarpı K yerine bulduğunuz 3 değerini yazarsanız 12 yaşındadır diyeceksiniz. Cevabımız C şıkkı gelecek. Devam ediyorum arkadaşlar. 33. soru yok. 32. soruyla. Halil'in yaşı Yılmaz'ın yaşının 2 katına eşittir demiş. Yine aynı şey arkadaşlar. Halil, Yılmaz diyorsunuz. Halil'in yaşı Yılmaz'ın yaşının 2 katına eşittir. Yılmaz'a x dersem eğer Halil'in yaşı 2x gelecek değil mi arkadaşlar? Yılmaz Halil'in yaşına geldiğinde demiş. Yılmaz Halil'in yaşına geldiğinde 2x yaşına geldiğinde aradan ne kadar zaman geçiyor? X kadar zaman geçmiyor mu? X kadar yaş artıyor değil mi? O zaman Halil de x kadar yaş artacak. O da 3x mi olacak arkadaşlar?
Dediğimiz gibi Yılmaz Halil'in yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 40 olacakmış. İkisini topladığımızda arkadaşlar 5x gelmedi mi? 5x 40'a eşit olacakmış. Bakın buradan siz x'i 8 olarak buldunuz değil mi? X 8 gelecek buradan. Benden istenen neydi? Yılmaz'ın bugünkü yaşı kaçtır demişti. Yılmaz'ın bugünkü yaşı arkadaşlar x değil mi? Yılmaz'ın bugünkü yaşı söyleniyordu size. X, o da zaten 8 yaşındadır diyeceksiniz. 33. sorumuza bakalım. Şöyle Denizli şıkkını işaretledik oradan. 33. soruda arkadaşlar Yiğit'in yaşı Büşra'nın yaşının 2 katına, Seren'in yaşının 3 katına eşittir demiş. Şimdi bir Yiğit var, Büşra var ve Seren var değil mi? Yiğit'in yaşı Büşra'nın yaşının 2 katına, Seren'in yaşının 3 katına eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar ben tam tersi şöyle desem olur mu? Yiğit'in yaşını 2 ve 3'ün ortak katı 6x dedim. Şimdi bakın Büşra'nın yaşının 2 katına eşit olacak ya, o zaman Büşra tam tersi ne olmuş olacak? 2 katına eşit olması için 3x mi olması lazım? Bakın Yiğit'in yaşı 6x, Büşra'nın 2 katına eşit değil mi? Sağladı. Seren'in yaşının 3 katına eşittir demiş. O zaman tam tersi 3'e bölersem de 2x gelmeyecek mi? Bakın Yiğit'in yaşı 6x, Seren'in yaşının 3 katına eşit olmuş oldu değil mi? 2x'in 3 katı ne gelecek arkadaşlar? Şöyle 2x gelecek. 6x gelmiş oldu. Devam ediyorum. Büşra Yiğit'in yaşına geldiğinde, Büşra Yiğit'in yaşına geldiğinde yani 6x yaşına geldiğinde değil mi arkadaşlar? Şöyle farklı renkte yapalım hatta onu. 6x yaşına geldiğinde kaç yaş artmış oluyor? 3x yaş artmıyor mu? O zaman hepsi 3x yaş artacak. Hepsi o zaman 3x yaş artarsa burası 5x olacak. Burası da 9x mi olacak arkadaşlar? Devam ediyorum. Yaşına geldiğinde bu durum olduğunda arkadaşlar Seren 15 yaşındaymış. Seren 5x yaşındaydı. Yani o da kaça eşitmiş? 15'e eşitmiş değil mi? X de buradan 3 gelmeyecek mi arkadaşlar? X'i artık bulduktan sonra sizden ne isterse istesin siz bulabilirsiniz bunları. Büşra'nın bugünkü yaşını soruyordu size. Büşra'nın bugünkü yaşı 3x değil mi arkadaşlar? 3 çarpı x yerine de bulduğunuz x değerini 3'ü yazarsanız eğer 3 çarpı 3'ten 9 yaşındadır diyeceksiniz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Evet, bu dersimiz bu şekilde kalsın. Yine problem çözümlerine devam edeceğiz diğer derslerde. Görüşmek üzere.